Kürdün kaderi maalesef bu şekil. Sabah uyanıyor, birbirlerine günaydın, rojbaş mesajı atacağına birbirlerine Batman Belediyesi'ne, Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne ve Halfeti Belediyesi'ne kayyum atandı haberi WhatsApp üzerinden insanlar birbirine haber vermeye başladı. Yani sabah uyanıyoruz, ilk işimiz işte biz gazeteci olduğumuz için haber kanallarına bakıyoruz, ajansları kontrol ediyoruz. Ama bir yandan bakıyoruz DEM Parti'nin belediyelerine kayyum atandığını görüyoruz. Bugün ne oldu? İçişleri Bakanı 4 Kasım'da sabah 7 sıralarında DEM Parti'nin 3 belediyesine kayyum atandığını duyurdu. Batman Belediyesi, Mardin Büyükşehir Belediyesi ve Urfa Halfeti Belediyesi'ne kayyum atandı paylaşımda bulundu. Ahmet Türk'e ise Kobani davasında örgüt üyesi olmak iddiasıyla verilen 10 yıl hapis cezası Ankara 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nde örgüt propagandası yapmak iddiasıyla devam eden dava ve Mardin Cumhuriyet Başsavcılığı'nın örgüt üyesi olmak iddiası yürüttüğü soruşturma gerekçe yapıldı. Evet, Ahmet Türk'ün bu. Batman Belediyesi'nin ise sevgili dostlar Gülistan Sönük hakkında ise Batman 2. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından örgüt üyesi olmak iddiasıyla verilen 6 yıl 3 ay hapis cezası Batman Cumhuriyet Başsavcılığı örgüt propagandası yapmak ve örgüt üyesi olmak iddialarıyla yürüttüğü iki ayrı soruşturmada kayyum gerekçesi yapıldı. Halfeti Belediye Eş Başkanı Mehmet Karayılan hakkında ise Antep 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nin örgüt üyesi olmak iddiasıyla verdiği 6 yıl 3 ay 15 gün hapis cezası ile Urfa Cumhuriyet Başsavcılığı örgüt üyesi olmak iddiasıyla yürütülen soruşturma kayyuma gerekçe yapıldığını açıklamışlar. Dediğim gibi arkadaşlar soruşturma daha kesinleşmiş bir ceza yok. Kesinleşmediği için, ceza kesinleşmediği için masumdur. Hiçbir suçu yoktur. Ne zaman ceza kesilirse o zaman. Ama ceza kesilmeden direkt belediyelere bu gerekçelerle kayyum atandığını görüyoruz. Aslında bu tarih bize yabancı değil. 4 Kasım dediğimiz zaman 4 Kasım 2016 tarihinde HDP'ye yapılan operasyon vardı. Bu tarih bize onu hatırlatıyor. Sayın Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve HDP'li milletvekillerin gözaltına alınmasının tarihi diyebiliriz. Aynı bu tarihte yine de DEM Parti belediyelere kayyum atandığını görüyoruz. Şimdi belediye başkanlarından da açıklama var sevgili dostlar. Ahmet Türk ise kendi sosyal medya hesabında yapmış olduğu paylaşımda şunu söylüyor. Diyor ki asla pes etmek yok. Demokrasi, barış ve özgürlük mücadelesine geri adım atmayacağız. Halkın iradesine, gaspına geçit vermeyeceğiz. Böyle bilinsin açıklamasında bulunmuş. Evet, Saliha Aydeniz'den de bir açıklama var. Saliha Aydeniz'de biliyorsunuz Mardin DEM Parti milletvekili. O da böyle bir açıklamada bulunmuş. Diyor ki onlarca yolsuzluk ve 8 yıllık hukuksuzluğun ardından halkın iradesiyle geri alınan Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atandı. Halk tarafından seçilenlerin yerine atama yapmak hukuka ve demokrasiye Ahlaka aykırıdır. Bu iktidarın yıllardır halkın iradesini tanımadığı gerçeği faşist kayyum politikası somutlaştırmıştır. Kayyumunuzu kabul etmiyoruz. Gaspa izin vermeyeceğiz. Mardin Büyükşehir Belediyesi halkındır ve öyle kalacaktır açıklamasında bulunmuş Mardin Milletvekili Saliha Aydeniz'in açıklaması sevgili dostlar. Şimdi ilk günden beri söylüyorum. Kaç gündür yayınlarımda özellikle dile getiriyorum. Esenyurt Belediyesi'ne atanan kayyum, DEM Parti'ye de kayyum atamaları için bir nabız ölçümüdür. Dün akşamki yayında da dile getirdim. Bugün de şu anda bu videoda da dile getirmek istiyorum. CHP yüzünden bu kayyumlar atandı. Hiç kimse kusura bakmasın. Şimdi beni linçleyecek, CHP'nin ne alakası var? CHP Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atandığı zaman CHP pasif kaldı. Sadece bir miting vererek dağıldılar. CHP'nin belediye başkanları bile destek vermedi. Yerden bitme Bolu Belediye Başkanı bile destek vermedi. Kimse destek vermedi. Madem kendi belediyelerine bile sahip çıkmıyorlar, DEM Parti'ye kayyum atarsak hayli hayli kimse sahip çıkmaz. Muhalefet zaten ana muhalefet partisi kendi belediyesine kayyum atandı, kabul etti. DEM Parti'ye de kayyum atanırsa aynı şekilde onlar da kabul edecek zihniyetiyle kimse sahip çıkmaz diye bugün aynı şekilde sabah saatlerinde kayyum atandı. Nerede çözüm süreci? O durmadan bağırıp işte MHP mecburdur. Mecburdur. İşte Kürtlerle oturmaya, DEM Parti ile oturmaya, başka çareleri kalmadı, savaş kapıdadır diyenler. Hepsi oyalama süreci oldu. İlk günden beri söylüyorum. Durduk yere Bahçeli çıkıp da bu açıklama yapması altında dedik. Bir oyalama süreci var. Kürtleri kandırma süreci var. Ama insanlarımız gaza geldiler. İşte mecburlar. Başka yolları yok. Arkadaşlar Osmanlı'da oyun bitmez. Bunu asla unutmayın. CHP'nin de pasif durması, HDP'nin de nasıl olsa DEM Parti'nin yani nasıl olsa işte bir Bahçeli'nin uzatmış olduğu bir el var. Bundan dolayı kayyum atanmaz rahatlığı. Bugün 3 belediye kayyum atanma haberiyle uyandık işte. Bazen bunları da eleştirmek lazım. Ne yaptınız? Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atandığı zaman ne yaptınız? Sadece bir tepki açıklaması, bir miting oluşturdunuz Esenyurt Meydanı'nda. Onun dışında ne yaptınız? Sosyal medyada tweet attınız. Kayyuma karşıyız. Bundan dolayı kayyum gelmeye de devam edecek. Böyle gözüküyor. Böyle gözüküyor. Yani baktığımız zaman maalesef böyle gözüküyor. Yani yazıktır, günahtır gerçekten halkın iradesini gasp etmeleri, halkı tanımamaları anlamına geliyor. Bir de anlamadım. Kaybediyorsunuz ya. Kaç seçimdir kaybediyorsunuz.
İstanbul sizin kalenizdi, yıllardır AKP'nin elindeydi. Sizin Kürtlere uyguladığınız bu politikalar AKP'ye kaybettiriyor. Neyi dayatıyorsunuz? Yani bu politikalardan ne zaman vazgeçeceksiniz? Gücünüz Kürt halkının belediyelerine yetiyor. Esenyurt'ta, niye Esenyurt'ta atadılar? İlk günden beri söylüyorum. Başkanın Kürt olması, kent uzlaşısıyla seçilmesi. Kadıköy'e kayyum atayabiliyor mu? Kadıköy'e atayamaz. Terör suçu bile varsa Kadıköy'e atayamaz. Kartal'a atayamaz. Maltepe'ye atayamaz. Niye? Kürt değil. CHP sahip çıkar. Ama Esenyurt Belediyesi baktığımız zaman Ahmet Özer, Vanlı Profesör Ahmet Özer tutuklandı bile. Sudan bahaneden sebeplerle. Tepki mi oluştu? Bir miting. CHP'ler destek mi verdi? Kendi belediye başkanları destek vermedi. Kendi belediye başkanlarının destek olmayan bir belediye başkanı bir belediyeye AKP hepsine kayyum da atar vallahi. Hiç kimse kusura bakmasın. Çözüm süreciymiş. Alın size normalleşme, alın size çözüm süreci. Özgür Efendi, normalleşme, siyasette normalleşme diyordun. Al sana normalleşme. Hem CHP'nin belediyesinden kayyum atadılar. Yetmedi, DEM Parti'nin 3 belediyesinden de kayyum atadılar. Özgür Efendi yumuşatma peşinde gidiyordu ya. Yumuşama, normalleşme. Hepsi kandırmaca arkadaşlar. Hepsi kandırmaca. İlk günden beri diyorum, bayram değil, seyran değil, Bahçeli niye çıkıp bu açıklama yapsın? Oyalama. Oyalama. Oyaladılar ve başardılar. Evet arkadaşlar, maalesef sabahleyin böyle kötü bir haberle karşınıza çıktık. Keşke bu gibi haberlerle karşınıza çıkmasaydık. Ama üzücü bir haber. Gerçekten üzücü bir haber. Dem Parti'nin ve muhalefet partileri bu işin peşini bırakmaması gerektiğini tekrardan söyleyelim. Eğer direnmeseniz emin olun ki bütün belediyelere kayyum atanacak. Bunu herkes bilsin. Hatırlarsanız Mustafa Dervişoğlu, İyi Parti Genel Başkanı şöyle bir açıklama yapıyordu ya. İşte kayyumlar batıya sıçramaması lazım. Yani Kürdün belediyesine kayyum atansa sıkıntı yok. Batıya sıçramasını doğru bulmuyordu. Yani İstanbul Esenyurt'a atanması başka belediyelere de gelebilir diye batıya atanmasın, Kürdistan'a atansın açıklaması vardı. Yani o anlama geliyor. Yani muhalefet böyle oldukça AKP daha çok iktidarda olur. Daha çok 3 Kasım AKP 2002'de nasıl iktidara geldi daha çok göreceğiz. Evet arkadaşlar, geldik bir videomuzun daha sonuna. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni gelişmeler oldukça karşınızda olacağız. Sizden ricam arkadaşlar, yayınımızı beğenmeyen varsa yayınımızı beğensin. Abone olmayanlar ise abone olsunlar ki bildirim zilini açsınlar ki son dakika bir gelişme olduğu zaman karşınızda olalım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.